Bugün 27 Ekim günlerden Cuma, Star Ana Haber'le karşınızdayız. Pazar günü Cumhuriyetimizin 100. kuruluş yıl dönümü bu büyük bayramda. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın 100. yıl dönümü kutlamalarında biz de özel bir bülten hazırladık. Pazar günü saat 18.15'ten itibaren karşınızda olacağız efendim. Canlı yayınlar, haber paketleri, dosya haberlerle Cumhuriyet coşkusunu ekranınıza taşıyacağız. Pazar günü resmi kutlamalarda hem başkent Ankara'da hem de İstanbul'da yapılacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan önce sabah saatlerinde Anıtkabir'de Atanın huzuruna çıkacak. Beştepe'de tebrikleri kabul ettikten sonra İstanbul'a geçecek ve hazırlanan etkinlikleri burada takip edecek. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'nın hazırladığı programa göre İstanbul Boğazı önce TCG Anadolu'nun da aralarında olduğu 100 savaş gemisiyle Cumhuriyet tarihinin en büyük donanma geçişine sahne olacak. Akşam saatlerinde de 2023 drone ve havai fişeklerle düzenlenecek muhteşem ses ve ışık gösterisi gerçekleşecek. Erdoğan, Cumhuriyet'in ilan edildiği yılla simgeleşen saatte yani 19.23'te vatandaşlara seslenecek. Elbette sadece Ankara ve İstanbul'da değil, yurdun dört bir yanında etkinlikler düzenlenecek. Bayramdan bir gün önce yani yarın da AK Parti İstanbul'da Cumhur İttifakı'nın tüm partilerinin katılımıyla bir Filistin mitingi düzenleyecek.
Cumhuriyetimizin 100. yılıyla ilgili değerlendirmelerimizi de 29 Ekim günü yapılacak törenlerde milletimizle paylaşacağız.
Cumhuriyet'in ilanının 100. yıl dönümünde 29 Ekim Pazar günü Cumhurbaşkanı Erdoğan Ankara ve İstanbul'da olacak. Cumhuriyet coşkusu hem başkentten hem de İstanbul'dan dalga dalga yayılacak.
Parlayan yıldızı Anadolu'nun.
Ankara'da resmi törenlerin ilk adresi Anıtkabir olacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve devlet erkanı atanın huzuruna çıkacak. Ardından Cumhurbaşkanı Beştepe'ye geçecek. Cumhuriyet'in 100. yılında 100 Dev Eser isimli yağlı boya resim sergisinin açılışını yapacak. Cumhurbaşkanı Beştepe'de 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı resepsiyonunda tebrikleri kabul edecek. Görkemli kutlamaların bir diğer adresi ise İstanbul olacak. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı İstanbul Boğazı'nda 2023 drone ve havai fişeklerle birlikte görsel bir şölen sunulacağını açıkladı. Galata Kulesi, Haydarpaşa Tren Garı ve Türkiye'nin pek çok yerinde tarihi mekanlarda özel ışık gösterileri yapılacak. 100. yıl marşı çalınacak.
İstanbul'daki kutlamalarda Cumhurbaşkanı Cumhuriyet'in ilan yılına ithafen saatler 19.23'ü gösterdiğinde kürsüde olacak.
Çağlayan sel gibi şanlı ulus.
29 Ekim'de İstanbul Boğazı'nda hareket edecek yüzer iskelede gün boyu 100. yılın önemli projeleri ve eserleri sergilenecek.
Düşmanlar bir olsa yağsa göklerden.
Etkinlikler 29 Ekim'de İstanbul'un ve büyük kentlerin meydanlarında gün boyu devam edecek. 100. yıl dolayısıyla Milli Savunma Bakanlığı da özel bir klip hazırladı. Video bakanlığın sosyal medya hesabından "Herkes bilsin, bu Türkiye'nin yüzyılı" notuyla paylaşıldı.
Gece gündüz demeden sınırları bekleriz. Vatan için her zaman canımızı veririz.
Bakanlık ayrıca aralarında TCG Anadolu'nun da bulunduğu 100 savaş gemisiyle İstanbul Boğazı'nda yapılacak geçit törenine tüm halkı davet etti.
Türkiye yüzyılı titretiyor dünyayı.
Kutlamalar sadece karada ve denizde olmayacak. Türkiye'nin gururu Solo Türk jetleri 29 Ekim'de kanatlarını 100. yıl şerefine havalandıracak. Nefes kesen gösteriye hazırlanan Solo Türk ekipleri bugün İstanbul ve Ankara'da prova uçuşları yaptı. Yarınsa gözler AK Parti'nin İstanbul'da düzenleyeceği Büyük Filistin mitinginde olacak.
Gazze'ye yönelik saldırılar kendini savunma sınırını çoktan aşmış, açık bir zulme, mezalime, katliama ve barbarlığa dönüşmüştür.
Mitingde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın vereceği mesajlar dikkatle takip edilecek. Sadece Türk ve Filistin bayraklarının alana alınacağı mitinge Cumhur İttifakı üyeleri tam kadro katılacak.